Yaklaşık on iki milyon emeklinin bayram ikramiyesi ödemeleri devam ediyor. İlk ödemeler cumartesi günü başlamıştı. Cumartesi gününden bugüne de ödemeler devam ediyor. Böylece bin yüz liralık bayram ikramiyesi Kurban Bayramı öncesinde emeklilerin hesaplarına geçmiş olacak. İlk olarak maaş günü bir Temmuz olan dört C'li memur emeklilerin ikramiyeleri hesaplara yatırılmıştı. Cumartesi gününden itibaren bin yüz liralık ikramiye yine bir Temmuz olan maaş günü dört C'li memur emeklilerinin hesaplarına yatırıldı. Maaş tarihleri iki ve beş Temmuz olan dört C'li memur emeklileri ise ikramiyelerini yine maaşlarıyla aynı tarihlerde aldı. Bugün de maaş tarihi beş Temmuz olan emekliler, emeklilerin hesaplarına ikramiyeler yatmış olacak. Maaş tarihleri on yedi ve yirmi bir Temmuz arasında olan dört A'lı işçi emeklileri için ise yine bugün ikramiye ödemeleri yapılıyor. Maaş tarihi yirmi iki ve yirmi altı Temmuz olan dört A'lı işçi emeklileri için ise ödemeler yarın gerçekleşecek. dört B'li Bağkur emeklileri için ise ikramiye ödemelerinin yedi Temmuz'da yapılacağını söyleyelim. Sözü merkeze bırakalım.
Çalışma ve Sosyal